Kişisel olarak <clears throat> gerginlikler ve hastalıklar ve kronik bir şeylerin ortaya çıkması adına biraz sert bir döngü. Şüphelenen sevgili dostların yani bu ara ihmale gelmeyecek bir e, dolunay. Gerçekten oldukça etkili bir dolunay. E, ben e, sert günlerin geçtiğini düşünmüyorum. Yani on bir Mayıs, yirmi iki Mayıs'tan sonraki süreç, o on altı Mayıs civarı komple, yani bu, bu ay hemen hemen her güne sert etkiler verecek bazı göksel etkiler var. Bu dolunayın start vermesiyle biraz daha artabilir. Fakat dolunayların küçülme aksından sonra ben biraz daha e, şiddeti biraz daha hafifletir e, enerjisine çok daha inanıyorum. Çünkü gözlemlediğim o yaklaşan açılarla çok sertleşiyor. Ancak yine de e, özellikle depremsel açıdan, e, dünyada bazı doğal afetler açısından, kazalar açısından e, biraz manyetik alanları etkileyecek. E, on bir Mayıs hala devam ediyor. Yani bugünden sonraki on üç, on dört, on beş, yirmi iki Mayıs, e, yirmi üç Mayıs, yirmi dört, yirmi altı Mayıs çok sert, yani ayın sonuna doğru daha da sertleşiyor. Ve hemen ardından e, yirmi beş Mayıs'ta Satürn Koç, Neptün Koç tarihi kavuşumunu yapacak. Bu da en büyük etkiyi bize aşağı yukarı e, Haziran sonuyla bir Temmuz'dan itibaren olan çok dramatik bir Temmuz ayı yaşayacağız. Bize
Hadi ya.
evet, dramatik bir, inşallah iyi olur. Yani onları da ilerledikçe anlatırım. Ama ben bunu hep hatırlatıyordum biliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Daha Ocak ayında, Kasım ayında, Ekim ayındaki yayınlara kadar söylüyordum. Önümüzdeki Temmuz sert. İnşallah sakin geçer. Çünkü stratejik, siyasal anlamda liderler ve savaşçıl anlamda birçok alanda bir de yangın tehlikeleri çok fazla.
Evet. Evet.
Çünkü Jüpiter'in de e, sert bir karesi oluşacak. E, bu Neptün Satürn'e bir derece, e, o da sıfır. Bakın Uranüs burç değiştiriyor. Jüpiter burç değiştiriyor. Satürn burç değiştiriyor. Neptün burç değiştiriyor. Ve Plüto da yeni daha taze çiçeği burnunda Kova burcunda. Yani bu kadar yeni gezegen geçişleri ya hakikaten yeni bir yaşam tarzı, yeni bir döngü getiriyor. beş altı yıl içinde de bunları inşallah en hayırlısıyla oturtur. Gece gündüz dua ediyorum.